Evet. Şu anda bir de az evvel diyelim. Bir noktayı daha işaretledim şurada. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı işareti aldık. Lakin bunların umumi hattını şöyle bir çizecek olsak muhtemelen bu hat ile daha evvelki bir seneki hattın tam şey olmadığını, özdeş olmadığını, hatta evvela birbirine doğru yaklaşan, hatta biri diğerini kesip geçen özellikle bir hat olduğu izlenimi bende hasıl oluyor. Sanki 10 Mart 2024 sabahı aldığımız ölçünün noktalarını birleştiren doğrunun 10 Mart 2023 sabahı da aldığımız şu kırmızımtırak benekli noktaları birleştiren şu kurşun kalemle çizdiğim hattı kesip geçeceği, tabi bir noktada özdeş noktayı teşkil ederek kesip geçeceği izlenim bende hasıl oluyor. Şimdi henüz şeyi çizmedik. Bu arada şu lacivertle tasvir ettiğim, şu anda cetvelin kenarından gördüğünüz şu hat ise, şu lacivert hat, bu ise 5 Ağustos 2023 gecesinde ayın ışığının gölgesinin bitim uçlarını tespit ederek birleştirdiğim hat. İlginçtir. Şu anda öyle gözüküyor ki o geceki ayın ölçüsüyle bugünkü güneşin ölçüsü sanki birbirini taklit ediyor. Parantez içinde 28 Ağustos gecesi ayda yazmışım. Belki bunlar şey olabilir. Tam da hatırlamıyorum aslında. Bir hattı takip eden hareketler olabilir. 5 Ağustos 2023 gecesi ay ışığının ölçüsünü alıp uçlarını birleştirdiğim hat. Parantez içinde 28 Ağustos. Belki de aynı ay içinde Yani 2023'ün Ağustos'u içerisinde birbirini tekrarlayan iki hareket olabilir. Ben tam hatırlamıyorum şu anda. Fakat şu andaki aldığım gün ışığı gölgesi işaretleri sanki bunu taklit ediyor. Şu anda şurada gölgenin bittiği uç.